Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen Kılınç. Bugün karşınıza iPhone 15, 15 Pro ve 15 Pro Max hakkında yeni tasarımlar nasıl olacak ve ne gibi yeni özellikler bizleri bekliyor, bunları paylaşacağım. Bunun gibi daha fazla video istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı ve sonraki videolardan da anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar, son zamanlarda bir dedikodu yayıldı ve iPhone 15 serisinde artık iPhone'ların yan tarafında bulunan ses kısma, yani zil sesinin sesini açma ve telefonu sessize alma. Daha doğrusu bu, yani buradan telefonu sessize alıyorsunuz ya da telefonun sesini açıyorsunuz. Bu tuşun artık değişeceğini söylüyorlar ve buraya dokunmatik bir tuş geleceğini söylüyorlar. Çünkü bir çizim şeması sızdırıldı ve bu şemada yer alan çizime göre artık yan taraf dokunmatik olacak ve yan tarafın ne yapabileceğini biz denetim merkezinden atayabileceğiz. Şimdi bu bir öngörü ama ben bunun kolay kolay olacağını düşünmüyorum. Sebebi ne? Arkadaşlar, iPhone'lar ilk çıktığından beri yan tarafta bu tuş var ve bu tuş hep manuel, yani analog, dokunmatik değil. Ben eğer bu tuş değişirse aynı işlevi sadece dokunmatik, uzun basarak ya da basmayarak, işte 3 saniye bas, 5 saniye bas gibi bir şey olabileceğini düşünüyordum. Ama sonra aklıma şu geldi. Bu tuş dokunmatik olursa telefon cebimizde ya da elimizde her aldığımızda böyle bizi sinir eder bir hale gelebilir. Yani ben bu tasarımın değişeceğini düşünmüyorum. Yan tarafta görmüş olduğunuz bu sesi size geldi mi bilmiyorum. Tık tık sesinin ve analog durumun devam edeceği kanısındayım. Gelelim iPhone 15'teki beklentilerimize. 3 kamera yine Pro modellerde bizi karşılayacak. Bence bunların tamamı benim fikrim ve araştırmalarım sonucu ulaştığım düşünceler. Kesinlikle bir sızıntı ya da bir görmüşlük yok. Şu an zaten herkes bir tahminde bulunuyor. Ve iPhone 15'in düz modeli, yani normal iPhone 15 Pro olmayan yine iki kamerayla bizi karşılayacak. Kameraların normal modelde 12 megapiksel f1.8 diyaframa sahip olmasını bekliyorum. Geniş açının da f2.0 diyaframa sahip olmasını bekliyorum arkadaşlar. Pro modellerde ben artık 1.6 ya da 1.4 diyaframın 3 kameranın ikisinde uygulanacağını düşünüyorum. Bence artık 1.8, 1.6 değil f1.4 diyafram bizi karşılayacak ve 120 megapiksel fotoğraf çekme Pro modellerde bizi bekliyor olacak arkadaşlar. Bunun yanı sıra Pro modellerde artık 8K 60 FPS videolar göreceğimizi düşünüyorum. Çünkü çok uzun zamandır 4K 60 FPS çekebiliyoruz. Bir önceki seride 14 Pro Max'te 60 megapiksel fotoğraflar bizi karşıladı. Şimdi de arkadaşlar 100 ya da 120 megapiksel fotoğraf seçeneği Pro modellerde bizi karşılıyor olacak. Bunlar benim tahminim. Bunun yanı sıra pil konusunda artık iPhone'ların pilinin yeni çıkan işlemciyle beraber daha stabil ve çok daha uzun dayanması için 4000 mAh'in bir tık üstüne çıkacağını düşünüyorum. Pro Max modelinde, Pro modelinde 4000 mAh civarlarında olacağını düşünüyorum. Düz iPhone 15'te büyük ihtimalle yine 3500 mAh civarlarında olur. Bu sene iPhone SE gibi ucuz bir model beklemiyorum. Büyük ihtimalle SE çıkarsa önümüzdeki sene Şubat, Mart gibi tanıtılır. Çünkü ucuz ara modeller, düşük gelir profiline sahip insanların satın almasını istedikleri modeller genel olarak Şubat, Mart aylarında tanıtılıyor arkadaşlar. Eylül'de büyük lansmana bunları katmıyorlar. Zaten iPhone 15'lerin bütün serilerinin iOS 17 ile beraber geleceğini düşünüyorum. Yani siz telefonu aldığınızda iOS 17 güncellemesinin o telefonda yüklü olacağı düşüncesindeyim arkadaşlar. Artık kutudan şarj kablosunun da kaldırılacağını düşünüyorum. Evet, bu kötü bir haber ama bunun sebebini size çevreciyiz, artık gereksiz kablo koymuyoruz. Bu kablo maliyetinde telefon maliyetinden düşeceğiz. Bu arada ışıklar biraz pırpır ediyor, fark ettim. <laughs> Bugün hava çok sıcak, o yüzden biraz pırpır ediyoruz ama konumuza dönelim. iPhone 15 kutularından büyük ihtimalle şarj kablosu da kalkacak. Şarj aleti zaten yok. Sadece telefon ve bizi içinden garanti belgesi çıkartmalar karşılayacak arkadaşlar. Bunu bir tarafa yazın. Bu sizi çok üzecek. O yüzden iPhone kablolarınıza sahip olun. Mümkünse daha da zamlanmadan orijinal bir iPhone kablosu edinin. Hızlı şarjın biraz daha gelişeceğini düşünüyorum. MagSafe tarafında ben artık hızlı şarjda, yani arkadaşlar kablosuz şarj diyorlar ama bence kablosuz şarj demek çok doğru değil ya. Bir şeyin üstüne koyuyorsun, sonuçta onun da kablosu var yani. Telefona kablo takmayınca kablosuz şarj olmuyor bence. Gene bunun 50 watt civarına çıkacağını düşünüyorum. Normal hızlı şarjında 25 watt desteğinin 50 ya da 75 wattlara çıkacağı düşüncesindeyim. Bu tamamen benim fikrim. Çünkü artık çıkması gerekiyor. iPhone 14 Pro Max'in bile daha hızlı şarj olması gerekiyor. Çünkü Android tarafında rakipleri Pro modelleri olmamasına rağmen turbo şarjı destekliyorlar. 100 watt, 120 watt, işte 1 saatte full şarj, bunları görmeye başladık ve iPhone'da da buna karşı en azından artık 20 watt'ın üstünde 40 ya da 50 watt bir şarj desteğini ben bekliyorum arkadaşlar. iPhone 15 modellerine dair tasarımda bir değişiklik beklemiyorum. Yine 13-14 serilerinde olduğu gibi köşeli hatlara sahip bir tasarım bizi karşılayacaktır. Telefonlar bir miktar daha ağır olabilir. Bunun sebebi kameraların büyümesi ve pilinin biraz daha genişlemesi olacaktır büyük ihtimalle. Yeni bir işlemci kesinlikle bekliyorum ama 15'in düz modelinde 14 Pro Max'in işlemcisi kullanılacaktır.
14 Pro Max'in işlemcisi de 15 Pro Max'te kullanılmayacak ve yeni bir işlemci bekliyorum burada. İşlemci tarafında çok daha hızlı, çok daha stabil ve bunun yanı sıra çok daha az güç tüketimine sahip bir işlemci olmasını bekliyorum. Yine zaten grafiklerle açıklarlar ama ben en az 1,5 kat performans artışı bekliyorum arkadaşlar. Renk konusuna gelelim. Renk konusunda benim tahminim derin moru bence gene kullanacaklar ama özel bir lansman rengi bekliyorum. Bence grafit tarafını biraz daha geliştirmeleri lazım. O eski iPhone'lardaki siyah var ya, simsiyah, zifiri, aslında uzay siyah mı diyorlardı ona. Yani onun biraz daha gelişmesi lazım. Büyük ihtimalle seride gene pembe, gold, beyaz ve siyah, yani grafit rengi diyebilirler. Derin mor bir de lansman rengi olabilir ya da derin moru yeni bir lansman rengiyle değiştirebilirler arkadaşlar. Derin mor bence çok sattı. iPhone 14 Pro Max kullanan kim varsa elinde derin mor rengi var. Çoğu kişi onu tercih ediyor. Ben iPhone 15 serisiyle ilgili tahminlerimi burada bitiriyorum. Ekranla ilgili de söylememe gerek var mı bilmiyorum ama kesinlikle 120 Hz bekliyorum artık bütün modellerde. Yani 120 Hz'in bence kesin olması lazım. Belki düz modelde yine 60'ı kullanıp diğer iki modelde 120 kullanabilirler ama bence düzün de artık 120'ye çıkması gerekiyor bu şartlarda. Android tarafında çünkü düz modellerde bile en az 90 Hz'i görmeye başladık. Bence iPhone tarafında da bunun 120 Hz ile taçlandırılması gerekiyor. Dinamik adanın bu modelde de daha da geliştirilerek kullanacağı düşüncesindeyim. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sorunuz varsa aşağıda sormayı unutmayın. Hoşçakalın.